Babam arıyor. Bir dakika. Alo. Baba sikiş yapıyoruz ne abi? Amına koyayım sikiş yapıyoruz. İki tane sonra sikiş amına. Performans etmiyor amına koyayım. Sen de gel sikişini sikişi sokarsın içine amına koyayım. Amına koyacağız sikişi sikiş sikiş yapacağız artık. Amına koyacağız artık. Baba.
Saat iki gösterirken orospu götün daha yeni vermişken, gece şimdi başlıyor derlerken vakit erken gibi gelip eğlenip içenlerden birkaçı da bizlerden olup etrafı darmadağın eden. Kız mı da en olan bize kaldırımda orospuları sikerken oradan geçen insanlardan.
Oh!
Baksana orospu.
Oh!
Yetmedi mi? Tepki görüp birkaç lafta ben söylesem, öğrensem vallahi inanmazsın güzelim. Hem sen ne anlarsın bu işlerden? Bırak bu ben büyüdüm ayaklarını ders çalışıyorum hesabı diye. Bokuş vakitlerini sikime harcasaydın kazançlı bir iş yapardın. Ama yapmadığın için geleceğinde büyük bir kapı aralayamadın. Terfiden terfiye, o sikten bu sike, kapının önüne bırakılan bir hediye. Gerçek dünyasında yaşıyoruz, bu oyun değil. Hata etmişsin yaptıklarında, gerçekleri görmeden sikilmeyi seçmişsin başta. O senin bileceğin iş, sonunda olacak kaderinde sikiş. Şiddet ve yatak senaryosunda ben altında acılar içinde bağıran ve kıvranan sen. Sahte sevgiyle az sözcükleri boşuna, erken boşalma adına sabah dal taşak ortalıkta. Dolaşmayın da asile sikiş sevgi ve de aşkı siker. Temiz havasıyla bir dünya markası oldun sen orospulukta. İki tokat göte yüz yuvarlak pes pembe taze taze haşık diye girmesi sikime yok mu öyle? Birden zevki gelme, iyi ki var sikişme, iyi ki var sikişme.
Orospular kol boyu geziyor, orospular kol boyu geziyor. Aha koca baş deyip genel yara atlıyor. Alo baba burada sikiş var, orospular nara atıyor. Koca yara içine alınca soktuğumu kızı amma bağırıyor. Boşalma vakti yavaş yavaş, yavaş yavaş geliyor. Orospu altına süzülmekten kıvranıp eziliyor. Orospular sikmek için var, aşk için değil. Seni lanet orospu koca yarağımın önünde eğil. Aç ağzını sokacağım kocaman faraş ağzına. Tıkacağım on sekiz santim siki boğazına. Buraya neden geldim biliyor musun? Amsikle taarruzuna. Fazla bağırma sıçarım, sıçarım bak ağzına. Şimdi domal sana arkadan koyacağım. Kocaman penisimi falloşamına tıkayacağım. Cehennem alevi vücudumda seni kanter içinde bırakacağım. Fazla bağırma ağzına bıçarken işkence yapacağım. Yo işte sikimin derisi çok fazla ıslanmış. Sütlü fazla yarak yemekten falloşamın paslamış. O amı kocaman yaraklarla, yaraklarla taşlamış. O falloşam içinde kim bilir kaç yarak haşlanmış.
Yarrak amına koyayım.
Ah! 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 Ah!